Herkese selam, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber K P S S'ye hazırlanmaya ne zaman başlamak gerektiği hakkında konuşacağız. Konuya girmeden önce bu videoyu izlediğinize göre büyük ihtimalle K P S S hazırlık sürecine ya yeni başlayacaksınız ya da yeni başladınız. Yani sürecin daha çok başındasınız. Umarım bu süreç hakkınızda en hayırlı şekilde ilerler ve istediğiniz sonuçlara ulaşabilirsiniz. Allah hakkımızda en hayırlısını nasip etsin. Şimdi gelelim konumuza. K P S S çalışmaya ne zaman başlanmalı?
Kısa bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Videoyu beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler.
Aslında bu sorunun cevabı değişkenlik gösterebilir. Kişinin hazır oluşluluk durumuna, K P S S A grubu mu, B grubu mu veyahut bu gruplar içerisindeki branşlara göre bile değişkenlik gösterebiliyor. Ama her ne olursa olsun ben bu sürecin üçüncü sınıfın ikinci döneminden sonra başlaması gerektiğini düşünüyorum. Yani bu süreci bir buçuk yıl üzerinden ele almak gerektiğini düşünüyorum. Peki neden? Şimdi şöyle bir kısaca dördüncü sınıfı düşünelim. dördüncü sınıfta bizi bekleyecekleri şöyle kısaca bir sıralayalım istiyorum. Kendi alanımdan örnek vererek ilerleyecek olursak P D R için durum aslında şöyle. İlk olarak dördüncü sınıf aslında uygulama derslerinin ve ödevlerinin genel olarak çok yoğun olduğu bir sınıf. Bu noktada staj, danışmalar, ödevler vesaire derken zaten vaktimizin büyük bir kısmı bunlarla geçecek. Ve bu noktada oldukça yorulacağız. Ardından üniversite hayatımızın son vize ve final sınavları. dördüncü sınıfta alınan notlar genellikle uygulama üzerinden olacağı için sınav haftasından zaten haftalar öncesinden vaktimiz dolu dolu geçiyor. Ve her sınav haftasında sınavlara yoğunlaşacağımızı düşünecek olursak iki dönem içerisinde iki vize, iki final olmak üzere toplamda dört hafta, yani bir ay sadece ödevlerin hazırlanması haricinde bu çalışmaları yapacağımız bir sınav haftasıyla geçecek. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama daha bu süreç içerisinde K P S S'ye yönelik pek de bir şey söylemedim daha. dördüncü sınıf zaten kendi içerisinde oldukça yoğun olan bir sınıf. İşte bizler de bu noktada eğer sınavı bir sene üzerinden değerlendirecek olursak çok sıkı bir ders çalışma programına sahip olmalıyız ve asla fire vermemeliyiz. Oysa bu süreci üçüncü sınıfın ikinci döneminden başlatsak ve süreci rahat rahat bir buçuk seneye yaysak daha güzel olmaz mı? Üçüncü sınıfın ikinci döneminde en azından şöyle günde iki saat ders çalışmayla başlanılabilir. Sınav hazırlanma sürecinin ilk başlardaki kısımları biraz zordur. Sınav psikolojisi olsun, sınava hazırlanan bir öğrencinin yaşam tarzına uyum olsun. Bu süreç böyle biraz meşakkatli olacağı için bu süreci üçüncü sınıfın ikinci döneminde atlatmak ve yaz tatiline artık bir sınav öğrencisi moduna girmek oldukça önemli. Yoksa yaz tatiline havalarda tam böyle ısınınca bu sürece adapte olmak daha da zorlaşacaktır. Ve bu noktada yaz tatilini de eğer verimli bir şekilde geçiremezsek, çalışmalarımızı yapamazsak sürecin geri kalanında biraz daha zorlanacağımızı söylemek mümkün. Gelelim alan sınavı olmayanlara. Alan sınavı olmayan arkadaşlarımız için genellikle Ağustos ve Eylül aylarına başlamak yeterli olacaktır. Fakat unutmayın ki başlamak için en güzel zaman şimdi, yani şu an. Şu an başlamak yerine ertelemek sadece daha kısa sürede daha çok iş yapmak demektir. Tüm gruplar için bu durum böyle. Vaktimiz varken başlamak kesinlikle en güzelidir.